Eğer bizi kırmazsanız rica etsek bize bir hikaye anlatabilir misiniz?
Hay çok yaşa sen, küçük hanım. Ben şimdi burada soruların karşısında vıcır vıcır terliyorum zaten. Alışık da değilim böyle programlara. Hiç olmazsa bir hikaye anlatayım.
Hı hı.
Kardeşlerim, bugün sizlere dünyanın en tatlı kokusunu, en güzel sesini, en şahane nefesini, varlığında hatırlamadığımız, yokluğunda hiç unutamadığımız, ne yaparsan yap, bu dünyada seni tek affedebilen, seninle ağlayan, seninle gülen, onsuz olamayacağını, ancak onsuz olduğunda anlayabileceğin dünyanın en kıymetli varlığını anlatmaya çalışacağım. Dilim ne kadar döner, kelimeler ne kadar kifayet eder bilmiyorum. Kardeşlerim, vaktiyle dünyaya gelmeye hazırlanan bir bebek varmış. Bir gün Yaradan'ına sormuş. Ya Rabbi, yarın beni dünyaya göndereceğini söylediler. Hikmetinden sual olunmaz ama ben çok küçük, zayıf ve acizim. Bu dünya denilen yerde nasıl yaşayacağım? Duyduğu ses ona demiş ki, merak etme, sana meleklerin içerisinden öyle bir melek seçtim ki o seni bekliyor olacak. Sana şarkılar söyleyecek, sana gülümseyecek. Sen onun varlığıyla, sevgisiyle çok mutlu olacaksın. Peki ben insanların dilini bilmiyorum. Onlar bana bir şey söylediğinde nasıl anlayacağım? Meleğin sana dünyanın en güzel sözlerini söyleyecek. Sana konuşmayı öğretecek. Ama ben onlar gibi iki ayağımın üstünde yürüyemiyorum ki. Meleğin seni kucağına alacak, bağrına basacak, sana yürümeyi öğretecek. Peki Allah, ben senden konuşmak istediğim zaman ne yapacağım?
O melek ellerini açıp bana dua etmeyi öğretecek. Peki, dünyada kötü insanlar da olduğunu duydum. Korkma. O melek kendi canı pahasına ne olursa olsun seni her türlü tehlikeden koruyacak. Peki Allah, ben madem gitmek üzereyim ama daha o meleğin adını bile bilmiyorum. Onu nasıl bulacağım? Hiç merak etme. Sen kendini onun sımsıcak kollarında bulacaksın. Adının da önemi yok ki. Sen onu anne diye çağıracaksın. Kardeşlerim, işte size bu anneyi anlatacağım. Sizi her dakika özleyen, sabahlara kadar yatağınızın başucunda bekleyen, üstünüzü örten, tek üzüntüsü sırık kadar olduğunuz için size eskisi gibi sarılamamak olan anneyi, Allah'ın peygamberlerini emanet ettiği ama bizim nasıl olsa elimizin altında diye bir türlü kıymetini bilmediğimiz o dünyanın en kutsal varlığını anlatacağım. Görüp de görmemezlikten gelen, biz hastalandığımız zaman nane limon kaynatan, kendi hastalandığı zaman çamaşırımızı yıkayan, gömleğimizi ütüleyen o en kıymetli meleği anlatacağım. Aşık olduğumuz zaman bizimle ağlayan, bizimle gülen, bizimle yatan, bizimle uyanan, dünyanın en güzel patateslerini kızartıp en şahane köftelerini yapan o varlığı, geceleri kapı diplerinde sabahlara kadar gelmeyeceğini bile bile seni bekleyen, gözyaşını içine içine akıtıp yüzüne gülen, yastıklarda, yorganlarda kokusunu aradığımız anayı anlatacağım. Vaktiyle delikanlının biri çok genç, çok güzel ama çok zalim bir kadına aşık olur. Kadın benim olsun diye yanıp tutuşmaktadır. Seni seviyorum diye sevgisini ilan ettiği zaman ispat et bakalım der. Emret sultanım dediğinde o zalim elekçi annenin kalbini istiyorum, köpeklerime yedireceğim der. Genç adam eve doğru yol alır ve gözyaşları içerisinde annesine durumu anlatır. Ana yüreği bu. Dayanabilir mi? Yeter ki oğlum mutlu olsun der. Kalbini vermeyi kabul eder. Hadi evladım çal bıçağı, gözünü kırpma der.
Delikanlı annesinin kalbini bir mendilin içine koyup yola çıkar. Yolda yürürken ayağı bir taşa takılıp ağzının üstüne düşer. Annesinin kalbi de yuvarlanıp bir köşeye düşer. İşte o an, işte o an gayri ihtiyari ah anam diye bağırır. Anasının mendilin içerisindeki kalbi bir anda dile gelir. Evladım bir tarafın acıdı mı?
Yeter aga, anamızı ağlattın.
Ulan kıl, ulan kıl. Bak gördün mü? Ağlayan gene anamız oldu be.
Ya Heredot Cevdet Beyciğim, ay, aşk olsun ya, şu kızcağızı hüngür hüngür ağlattınız yani. Ne bileyim, belki biraz daha böyle matrak bir hikaye falan olmaz mıydı ya? Yani şimdi langırt diye kafadan öyle bir damardan girdiniz ki. Yazık şuna ya. Bak, hay Allah. Neyse, teşekkür ederiz gene de. Hasan Bey, e, Mevre Hanım, sizden çok özür dilerim. Fakat annelerimizi hatırlamak ve onların ayaklarının altı öpülesi insanlar olduğunu tekrar kamuoyuna bir nebze olsun mesajını verebilmek için bunu anlattım ama dozu biraz fazla kaçtı galiba. Ben de kötü hissediyorum kendimi.
Yok yok, duygusal bir an yaşadık sayenizde. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.